Yaz saati uygulaması değişiyor. Cumhuriyet Gazetesi'nden Mahmut Ilıcalı'nın haberine göre Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yasa taslağını hazırladı. Hatta Bakanlar Kurulu'na sundu bile. Taslakla bin dokuz yüz yirmi beş tarihli günün yirmi dört saatte taksimine ilişkin yasada değişiklik öngörülüyor. Değişiklikle yaz saati uygulaması sona ermiş olacak. Saat hesaplamasında İzmit'in üzerinden geçen otuzuncu boylam yerine Iğdır'dan geçen kırk beşinci boylam esas alınacak. Boylamlardaki değişiklikle yerel saat farkı ortaya çıkacak. Değişiklikle hiç saat farkı olmayan Doğu Avrupa ülkeleriyle Türkiye arasında bir saat fark ortaya çıkacak. Bir saat fark olan Orta Avrupa ülkeleriyle Türkiye arasında iki saat ve daha önce iki saat fark olan İngiltere ile saat farkı üçe çıkacak. Suudi Arabistan, Irak ve İran gibi ülkelerle ise hiçbir saat farkı kalmayacak. Ve oldukça önemli son bir not. Düzenleme ile özellikle Türkiye'nin batısında kış aylarında günler daha da kısalacak. Yani bundan böyle mesai saatlerinin başlangıcı karanlık havaya denk gelecek.